Gelinlerimden Aleyna'nın çeyizi geldiği ilk günden bu yana tartışma konusu olmuştu. Serdik buraya, çeyizlerimize baktık biliyorsunuz. Aç. Oo.
Bu ne be?
Aa, bayağı havalı kız. Neyini beğenmedin? Neyini beğenmedin? Hemen Beyhan gel kız gel.
Sever.
Uzman olarak. Ay bu patikler çok güzelmiş. Kim yaptı?
Ayağına giy ayağına.
Kim yaptı bunları?
Annem.
Annen mi? Aleyna'nın çeyiz konusu bugün yine gündeme gelmiş. Bakalım bu defa hangi haliyle gelmiş? Buyurun.
Git Allah aşkına, bir yerden çekmişler. Video çekseydi keşke. Fotoğraf çekmiş çekmiş göndermiş.
Aleyna annem neyi bekliyordu bu zamana kadar?
Allah Allah!
Aleyna! Gerçekten şu çekmiş olduğunuz fotoğraflara öyle güldüm ki kimin çeyizini çektin getirdin kızım?
Aa! Yok artık.
Ne? Ha?
Anlamadım, yok artık ya.
Evet.
Vallahi ben sana hiçbir şekilde yaranamıyorum.
Niye benim gibi bir video çekip getirmedin de fotoğraf çekip getirdin?
Neye inanmak istiyorsan ona inan ya. Yeter artık ya. Ben sana neyi kanıtlayıp duracağım?
Nişanlanırken nişanlının ailesinin de haberi olurdu. Toplama çeyiz niye yapıyorsun ki?
Aynen. Ben toplama çeyiz yapmıyorum. Ben ne dedim? Bir ay boyunca annem dişinden tırnağından arttırmış, yapmış dedim. Anladın mı?
Ha, bir ayda bunları yaptı.
Şey Yiğit'in çeyizini gösterdikten kere mi aklına geliyor annesinin?
Ha?
Aa!
O kadar burada bağırıyoruz çeyiz çeyiz diye.
Ya? Ben,
Aa!
Haklısın.
ben aldığımda Hacer'in geri verdiğinde yollaydı, onun yemek takımı var. Bakın diye yollasaydı ya.
Aferin. Ha ben anladım. Yiğit ayda on beş bin lira gönderiyordu ya. Onlarla yapmış. Yalnız burada on beş bir aylık çeyiz var.
Yok artık.
Diğer paraları ne yaptın?
E bunu annen yapmış olmuyor o zaman.
Ben Yiğit'ten para almıyorum.
E kendin söyledin ya.
Artık almıyorum ya.
Aleyna'nın çeyizi teyzesinin evindeymiş.
Niye teyzesinin evinde?
Oraya belki evinde yer yok.
Kendi evi yok mu?
Belki evinde yer yok.
Ya bırak bu işleri ya. Onu bunu boş ver. Yakında zaten kuzenin bir düğünü vardı. Belli ki oradan çekmiş bize getirmiş.
Kız söylemiş zaten söyleyeceğini. Ne yapsam sana yaranamıyorum. Niye inanmıyorsun onun olduğuna?
Nursel Hanım keşke olsa gurur ve onur duyarım.
O ev kimin peki?
Keşke olsa.
Ev?
Bilmiyorum ki, bilmiyorum.
Nursel Hanım benim...
Ha, evi de mi tanımıyorsun?
Tanımıyorum. Tanımıyorum.
Ya nasıl tanımıyorsunuz ya?
Ha.
Gerçekten
Nursel
Kimin evi
tanımıyorum.
Hanım benim sekiz tane teyzem var.
orası?
En küçük teyzemin evinde. Ee, ben burada üzülünce hani çeyiz muhabbetinden açılıp duruyor konu. Ben buraya bir masada çeyiz getirdim. Ondan sonra e, hani zaten annem de bu durumu bahsedince sana dedi normalde dedi göstermeyecektim dedi. Hani sürpriz yapacaktım gelince dedi. Hani e, ama artık gösteriyorum, fotoğrafları atıyorum sana dedi. Tak tak fotoğrafları attı, çekmiş.
Teyzenler, annenler kayınvalidene bu kadar konuştuğu için böyle bir cevap mı vermiş diyorsun?
Evet, hepsi. Evet. Evet, bence güzel yapmışlar.
O senin çeyizin yani.
Benim hiçbir şeyim eksik değil. Evet, o benim çeyizim.
Hepsi senin.
Evet.
Olmamış.
Nursel Hanım hiçbiri aynı ev değil. Fotoğrafların hiçbiri aynı ev değil.
Ay hiçbiri aynı ev değil mi?
Farklı odalar ama.
Anlamadım. Hayır, hepsi aynı
Odalar, odalar.
Tarzı da farklı.
aynı ev ve fotoğraf açısından.
Bir tanesi yaş grubu söylüyorum kırk beş altmış yaş arası bir ev var. Bir tane de yirmi beş otuz yaş arası ev var orada.
Hepsi aynı evde. Onların hepsi aynı evde.
Ben de
Halıdan, halıdan
Asla yalan söylemiyorum.
aynısı oldu.
şey yaptın değil mi?
Halıdan çözdüm.
Halıdan.
Hepsi aynı evde.
Annemde de var aynısı.
Niye halılar her odada aynı mı oluyor canım?
Hayır ya şimdi
Video çekselerdi.
Eski halılar mı?
yeni evli birinin...
Ha niye inanmıyorsunuz? Ben inandım.
E bak bu çeyiz ne zaman gelirdi biliyor musunuz Nursel Hanım? İlk buraya çeyiz serildiğinde
Evet. Geldiğinde.
Hay
yarısını bu
Ya hepsini nasıl getireyim ya?
tamam yeni yaptık diyorlar.
yarısını buraya getirdim, yarısı burada derdin. Gönül annem
Ben ne dedim zaten?
Hay kızlar,
bu...
Dedi zaten hep.
Aleyna buraya çeyizi serdik ya, olay oldu ya, izleyici de hatırlar ya.
Nursel Hanım, ben hepsini getiremezdim zaten. Annemin bana verdiklerini getirdim.
Ha bunlar vardı getirmedim mi diyorsun yoksa bir ayda mı yaptık diyorsun?
Benim zaten çeyizim... Hayır, hayır. Ben zaten olduğunu söyledim. Ben dedim bu kadar getirdim dedim.
Nursel Hanım.
Öyleyse benim gönül annemden niye çatal bıçak takımı,
Ha ben
Onları yeni almış.
yemek takımı aldın?
Onları yeni almış işte, anladın
ben de onu dedim.
Tamam
mı?
Fazla mı aldın?
ama konuştuğumuz için işte annesi teyzesi
Ben de onu.
Hayır inanmıyorum
mahcup olmasın diye
Yani sen
ya.
yapmış.
inanma, ben sana neyi kanıtlayacağım ki?
Ben, ben Hacer'e katılıyorum burada.
Senin fikrin önemli değil.
Aa gönüle bak sen.
Başkasını. Ama bak Nursel Hanım daha geçen hafta ben ona kaşık takıma...
İyi o, onun üstüne almışlar işte.
Yok ya vallahi.
Ya sizi Hacer'le sizin böyle
Almışlar işte, almışlar.
Ya bir şey diyeceğim.
yaptığınızı görünce teyzesi, annesi de Aleyna'ya ne, neyin
Tamam.
Niye beni ezdirsinler ki?
peşindesiniz? Ya neyin peşindesiniz?
Bir dakika. Neden dün Hacer Hanım Ali şeyin Yiğit'in çeyizini çekip getirdi ya. Hemen ertesi günü geldi.
Kendi evimde çektim getirdim mesela. Kendi evimde.
Ya
Neden daha evvel gelmedi?
E tamam işte sırf Hacer'e cevap olsun
bak bir şey söyle.
Yok ya.
diye.
Bir günde.
Evet, amacımız oydu, cevap olsun diye.
Ya bir şey bir günde diyorsunuz, para varsa çeyiz bir günde olmaz mı?
Olmaz.
Olmaz.
Nursel Hanım çeyiz
Ya
Bunlar
olmaz.
Nursel Hanım.
siparişle geliyor. El emeği, göz nuru. Bir, bir gittiğiniz zaman çatal bıçak takımı diyor ki tamam bunlar görsel, biz size
Ya sabır ya.
Bir Aleyna bana bir
getireceğiz diyorlar.
Ya Nursel Hanım zaten hani ben hepsini buraya getiremezdim.
anlat aşkım.
Benim olduğunu söyledim.
Onu anladım.
Benim olanlar orada zaten. Annem git çatal bıçak, tencere seti, porselen takımı onları almış.
Ha onu diyeceğim. Aynı bir şeyin üstüne kondu Yusufcuk çeken ya.
Pike takımı onları almış.
Şöyle bir tezgahın üstüne konacak ya.
E,
Aynı öyle olmuş yani.
Evet.
Mağaza şeyi gibi görünüyor.
Evet hepsi ayrı ayrı değil mi?
e tamam sermişler.
Aşkım onun neyini sereceksin?
Serdik, açtık.
Aleyna kesin teyzenin evi burası.
Evet, kesin teyzemin evi.
Teyzenin evi.
Evet.
Tamam çok da güzel bir e, evin var.
Gerçekten ben bayıldım.
Sen teyzesinin evini falan görmedin mi Hacer daha önce?
Hayır Nursel Hanım görmedim.
Ya nasıl görmedin ya?
Gördü mü?
Gördü tabii ya.
Küçük teyzesinin evine hiç gitmedim.
E, gördüm diyor.
Gitmedim. Şükran Hanım'ın evine gittim.
Ee, bir tek onun evine gittim.
Ay şu teyzeyi bağlayın Esra. Tam bize teyze lazım şu an.
Bağlayın lütfen ya.
Ha niye kimse mi inanmıyor?
Evet.
Sen inanıyor musun?
Ben inanıyorum.
Ben inanıyorum.
Ha ben de inandım.
Ben inandım vallahi hiç.
Yani Aleyna bence boşa kürek sallamasın. Bir şato dolusu da çeyiz hazırlasan Hacer ablayı tatmin edemezsin.
Evet.
Aynen.
Evinde kullanacağın çeyiz de kimseyi ilgilendirmez. Kayınvalideni de mutlu etmek zorunda değilsin.
Yeşim.
İstersen bir tane çöp alma. O senin dantelle doldurmak zorunda değilsin evini.
Yeşim, ben onun o kadar e, çeyizi olması karışısı değilim. Keşke olsa. Ama gerçek olsun istiyorum, tamam mı?
Buraya geldiğinde de inanmadınız, beğenmediniz, inandıklarınız.
Gerçek. Onu beğenmedim.
Oraya iki üç tane tablo yapmış Hacer Hanım.
Ben daha beğenmiyorum. Bir daha beğenmiyorum.
Yiğidin ceyizi.
Ya bir şey söyleyeceğim.
O da
Kız da tencere tabak
Zaten varsa eğer
Aynı anda
almış.
senin çeyizin niye başkalarına çeyiz aldırıyorsun?
konuşmayın.
Bak başkalarına ben çeyiz aldırmıyorum.
Niye çeyiz aldırıyorsun madem vardı?
Bir saniye beni bir dinler misin? Gönül teyze sen ne dedin? Ben sana alayım sen bana ödersin demedin mi?
İstemem de.
Hayatım sen hayatım sen yok demedin mi?
Demedim mi? Sanki ben sana zorla bir şey aldırmışım gibi. Bana demedim mi? Bu borç. Ben de sana bu borç dedim.
Tamam.
Bu borcu ödeyecektim zaten.
E tamam.
Ne yaptı kayınvalidem? Beni tuttu sürükleye sürükleye A V M'ye götürdü. Ben ağladım.
Tamam yok.
Bu borç sonuçta. Sen bana hediye etmişsin çatal kaşık bıçak setini.
Tamam da yok dedin, yok yok.
Onu bile başıma kakıyorsun ya. Yoktu o zaman, yoktu.
Ya ondan sonra alındı diyor ya ya.
Benim annem almış işte.
Neden o görmeden çeyiz alıyorlar? Ay teyzesi mi kullanacak?
ama diyor ki burada sergileyemediklerimin bir kısmı da var. Bir ay içinde de biraz daha
Evet.
Çatal bıçak
Evet.
tamamlamışlar.
takımını teyzenin mi almasını tercih edersin, kendin mi?
Teyzem falan almadı ya.
Ha- hayır ailesi yapmış.
Ben teyzem mi aldı diyorum.
Diyorum ki tamam, onun zevkini
Teyzesi de alabilir ayrıca.
Kim aldı çatal bıçak takımı?
Annem.
zevkini diyorum ben ya, parasından bahsetmiyorum.
Ya ben
Şimdi benim
Gelini dedi.
annemin zevkine güveniyorum.
annem mi alacak?
Annem en kötüsünü alsa da benim için en güzeli.
Gelin mi beğenir?
Hacer'cim kesinlikle değil mi diyorsun?
Ben ben çok inandırıcı gelmiyor. İnşallah kendinindir. Olmaması değil. Keşke olsun
Sana
Var ya sana,
taraftarıyım.
inat gibi dantelleri asmışlar.
Ama inan...
sana bir şey söyleyeceğim.
Neler ne? Ben bayağı dolu bir çeyiz gördüm burada yani.
Nursel Hanım yemin ederim evlenirken, eve gelin gelirken yakacağım o çeyizlerin hepsini.
Aa.
Yok.
Göster ona da gözünün önünde böyle göster öyle yap.
Yok.
Yakacağım, hiçbirini kullanmayacağım.
Yok.
Ne
Çok
Ama
Kullanma.
umurumda.
görsün öyle yap yani.
çeyizmiş ya.
Çok ama bir göreyim değil mi? Haklısın.
Gör gör.
Nursel Hanım, siz inanıyorsanız ben de inanıyorum.
İnan ki inandım. Neden?
Tamam, ben de inanıyorum Nursel Hanım.
Bununla ilgili.
Ama lütfen düğüne eğer gelirseniz ki...
Ama ben mi inanıyorum? Sen inan yani. Sen kaynanasısın.
Ben inanmıyorum bak. Ne diyorum? Siz inanıyorsanız belki bir
Ben ağzımla
Biz senin
nevi
konuşsam da yaranamıyorum.
ceyiz...
inanabilirim.
Hacer Hanım biz senin gösterdiğin ceyize inandık da Aleyna'nın ki.
Ben ona evimde çektim. Kendi sesim var. Video çektim, fotoğraf çekmedim.
Niye öğrencilerin getirdiği şeyle
Herhalde inanacaksın.
Aleyna
çekebilir?
Öğrencim nereden biliyorsun? Benim öğrencimi kaç kere gördün sen?
Sen onun teyzesini nereden biliyorsun?
Sen ben
Benim onların hepsi de şu an getir desen şu an getiririm ben buraya. Araba tutar getiririm. Sen getirebilecek misin o kadar eşyayı?
video çekse
getiririm.
Ya bırak.
rahatlayacak mıyız?
Hayır.
Video.
Ya...
Video çektiğinde kendi sesiyle, teyzesiyle.
Evet, ben kendi sesimle çektim.
Aleyna da yanında duracak çeyizlerim.
Ki...
Ben öyle kabul ederim.
Aynen. Ben öyle yaptım. Kendi sesimle kapımdan, ev
Aleyna hiç uğraşma.
Ya
E yine yani
benim evim.
annem,
o nasıl tatmin edecek seni? Kendi sesinin olması yeterli mi? Yine komşununki olabilir o zaman.
Nursel Hanım, annem ben buradayken atıyor.
Ben kendi evimde çektim ama.
Ben buradayken.
Kendi evinde.
Evet, onu biliyorum.
Fotoğraf atıyor bana.
Dün akşam atılmış bu
Evet.
Evet.
Zaten ilginç olanı da o kadar çeyiz bir ayda olmaz.
fotoğraflar.
Biz çocuk doğ...
Ya paraya bakar, neden olmasın?
Hayır, bir ayda olmadığı için annesi
Ya her şeyin hazırı var olur ya. Vallahi olur.
Ama Aleyna'nın o
haberi yok. Çeyizinden haberi yok.
Bir saniye, olmaz mı Gülenay?
kadar parası yok.
Nereden biliyorsun olmadığını?
Olur.
Dur, sakin ol Aleyna. Kendini söylüyor.
Ya bir ay içinde halledilir. O
Neyi söylüyor?
Evet.
sıkıntı değil. Para olduktan sonra
Parayla olacak.
Evet.
Hacer diyor.
halledilir. Ama ben de inanmıyorum yani. Çünkü
İnanma, inanma.
Ben bir şey söyle.
şöyle bir şey var. Eğer kendisinin çeyizleri olduğunu bilseydi benim eksiğim var demezdi.
Değil mi?
Bu gönderilen fotoğrafları ben o şekilde düşünüyorum yani.
Aleyna şu an e, ağlama sıran geldi.
Ya senin çeyizin var mıydı?
Ağla.
Vardı tabii ki.
Aleyna ağlaman lazım şu an.
Ben sana ağlatacağım şimdi.
Yo, ağlayacağım bir şey yok, ağlama.
Yok genelde şu an ağ- yeter benim var çeyizim ağlaması gerekiyor.
Birine de bir şey kanıtlamak zorunda da değilsin bu arada.
Aynen öyle.
Evet Nursel Hanım.
Ben artık çok yoruldum ya. Aman kim
Başka niye
Gerek yok yani.
seçecek?
gönderdi fotoğrafları?
Keşke yani kendinin olsa. Ben gerçekten onurla gurur duyarım ama inandırıcı değil.
Ama Hacer niye öyle yapıyorsun? Şu anda büyükleri, anneleri, teyzeleri de karşına alıyorsun böyle
Allah ya
Ya
yaparak.
Rabbim ya.
alıyor değilim. Keşke olsa diyorum Nursel Hanım ama inandırıcı gelmiyor diyorum.
Nursel Hanım.
O
Olmadığını da kanıtlayamıyorsun, olduğunu da kanıtlayamıyorsun. İnanmayı niye tercih etmiyorsun?
Yok ben ağzımla kuş tutsam da inanmaz, güvenmez, sevmez.
ya şöyle bir şey, inanmayı tabii ki istiyorum. Bak söylüyorum.
Beni sevmiyor zaten.
Tabii ki inanmak istiyorum.
Aa!
Bence bayağı Aleyna'nın arkasında demiş ki anası, danası, teyzesi biz varız demiş, kimseye laf söyletmeyiz demiş. Çeyizi de tamamlamışlar bence, ben öyle gördüm yani.